Geçen gün bitirdiğimiz o tencere var ya. Annen hiç üşenmemiş. Biz vapura binmeden önceki sabah uyanmış, yaprak sarma yapmış, biliyor musun? Küçük dolaba koydum, yiyin dedi. Allah'ım yarabbim. İster misin canım sen de? Ay. Yani bence zaten isteme. Bunun hepsini ben yiyeyim. Ya da istersen iste, ben bunun hepsini yersem büyük ihtimalle hastanelik olurum. Küçükken olmuşum bir kere, biliyor musun? Halam bir tencere yapıp böyle dolaba kaldırmış. Annem, halam, teyzem hepsi uyuyorlar. Öğlen uykusundalar. Nasıl sıcak yaz zaten. Ben de şeyde oyundan gelmişim. Sokaktan. Sen hepsini otur, devir, bitir orada. Ha, ekmekle falan yiyorum yani. Durduramıyorum kendimi.
Ben ayrılmak istiyorum.
Neden hiç şaşırmadım diye düşünüyorum. Ha? Ben biliyordum aslında. <laughs> Yani seni korkutmamak için hani uğraştım ama hani çok boş sanırım hani. <laughs> Ama insan bildiği bir şey niye bu kadar çok ağlar, değil mi? Ki ağlamayacağım. Niye koştun ki o zaman peşimden bu kadar? Ha? Neden yani? Hani olmayacağını biliyordun. <laughs> Neden?